Günaydın. Bugün de uyandık. Yepyeni bir yıla. Sadece bir güne değil, bir yılın getirebileceği bütün mutluluklara bakabilmek için uyandık. Hepimiz yeni bir yılın bizlere bir şeyler getirmesini tasarladık. Temenniler ettik. Birbirimize mesajlar gönderdik. Kullanılan yeni modern iletişim araçları vasıtasıyla dünyanın bir ucundan bir ucuna yedi milyarlık insanlık dostlarına, sevdiklerine iyi temennilerini etti. Her kişi beş kişiye mesaj attığını düşünsek hesaplayın. Kaç milyar mesaj gitti. Ve bunların hepsinin büyük bir çoğunluğunda bana gelen mesajlardan biliyorum. Yeni yılın sana mutluluk, huzur, sağlık, bol para, kazanç getirmesini diliyorum. Şans getirmesini diliyorum. Dilekler aşağı yukarı, üç aşağı beş yukarı bu doğrultuda. Çünkü hepimiz dostlarımız için iyi şeyler diliyoruz. Ailemiz, sevdiklerimiz için iyi şeylerle yaşamalarını arzu ediyoruz. Fakat bir şey belki de göz ardı ettik. Şansı, sağlığı, iyi hayatı, mutluluğu sana verecek olan kim? Birdenbire iki bin yirmi bir yılı takvimin belirli bir ayının belirli bir gününde sana şans mı gelecek? Sana mutluluk mu gelecek? Sana sağlık mı gelecek? Bunu veren kim? Sanki bir bebeğin, bir çocuğun ben araba istiyorum, ben araba istiyorum diye sürekli yakarması gibi. Ben oyuncak ayı istiyorum diye sürekli yakarması gibi. Bu oyuncak ayıyı, bu arabayı sana verecek olan kim? iki bin yirmi bir yılında ben güzel bir gitar istiyorum. Peki kim verecek sana bu gitarı? Eğer göz ardı edersek sana yaşamının içinde bütün hediyelerini, armağanlarını, lütuflarını, bereketlerini verecek olan kişinin adını anmazsak acaba isteklerimiz amacına ulaşır mı? Eğer bir çocuk haykırırken derse babacığım ben gelecek yıl içinde lütfen senden bir oyuncak araba istiyorum. O zaman işler değişebilir. Ve geçen yılbaşı gecesinde, öncesinde ve sonrasında geçen bütün mesajlar maalesef sanki sihirli bir el var da bütün istediğimiz bu arzuları ve en önemli başlangıç içinde yaşadığımız bunalım sebebiyle başta sağlık, başta sağlık diliyorum. Sağlığı kim verebilir bize? Sağlıklı yaşamamız için olanaklarımızı bize kim arttırabilir? Kim? Kim?
Ortak yaratıcımız, bu videolarımda ilk günden beri söylediğim ortak yaratıcımızın bizi sevdiğine inanmazsak, onun bizlere her şeyi vermeye kadir olduğunun farkına varmazsak, iyi niyetlerle yaşamaya devam edeceğiz. Ve bakın, ortak yaratıcımıza mesajlarda hiçbir zaman onun adını kullanmamaya özen gösteriyoruz. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu mesajı gönderdiğim Melahat teyzem görürse, Marco görürse, Tony görürse, İshak görürse beni çok dindar ve yobaz zannedecek. Halbuki bilmiyoruz ki ona yalvarmaktan çekinsek bile günlük hayatımızın belki bir günün içinde yüzlerce defa onun adını arıyoruz. Bir dostumuzu yolculuğa uğurlarken diyoruz ki Allah korusun, Allah yolunu açık etsin. Kamyonların arkasına yazıyoruz. Allah korusun. Allah akıl şifa versin. Ve tamamlayın dil, bütün iyi niyet dileklerini. Günde kaç kez Allah'ın adını kullanıyoruz? Artık Allah'ın adını kullanmak sadece anane ve gelenek oldu. İçimizden kopması gerek, ona yakarmamız gerek. Gönderdiğimiz dilek ve temennilerde derse ki ben senin Allah'ın koruması, merhameti içinde yaşamanı diliyorum. Çünkü diyelim sağlık diledik. Doğrudur. Dostlarımız için iyi dilekler yapmak doğrudur. Lütfen beni yanlış anlamayın. Benim varmak istediğim nokta farklı. Kendim için, ailem için, sevdiklerim için. Hepimizin varmak istediği noktadan belki farklı bir noktaya dokunmak istiyorum. Bütün dünya, bütün insanlık, bizler hepimiz ömrümüzü uzatmaya çalışıyoruz. seksen dedik insan ömrü ortalama. Tombala dedik belki doksana kadar yaşarsa. Sonra, ya sonra. Ve bütün dünyada yaşarken çabamız bu seksen veya doksan yılı yaşamak için. Sonra, oysa Tanrı sevgisi ve merhametiyle bizlere sonsuz ve ebedi hayat bahşediyor. Hangisi daha iyi? seksen doksan yıl mutsuzluk içinde yaşayıp sıkıntılara katlanıp sonra imkansız gibi benden sonra hikaye. Kim gitti geldi ki bundan sonra bir hayat olduğunu emin olayım. Soru burada. Eğer bundan sonra bir hayat yoksa, eğer Tanrı bizi sevgisi için yaratmadıysa o zaman doğru yapıyoruz. Yiyelim, içelim çünkü yarın öleceğiz. O zaman yılbaşı gecesi her şey bayram fırsatı bilip yiyelim, içelim çünkü yarın öleceğiz. Peki yarın öleceksen ömrünü uzatmaya niye çalışıyorsun?
Ben de diyorum ki ömrünü uzatmaktan öte ebedi bir sonsuzlukta yaşama fırsatı var. Eğer ona şükrederek yaşarsak. Bakın, <coughs> benim hastalığımı çoğunuz biliyorsunuz. Ben hastalığımdan çıkıp yoğun bakım odasında yattıktan sonra odama geldim ve odama geldiğimde ilk önce beni bekleyen, beni seven eşimle karşılaştım. Sonra bekledim. Normal ziyaret saati olan beni ameliyat eden doktorumla karşılaştım ve ona şükrettim. Ameliyat başarılı geçmişti. Şimdi bir kör örneği anlattım sizlere geçen hafta. Bu kör, körlüğünün bilincinde olan ve kör olarak yaşamaya tahammül etmeyen ama çaresiz dilenerek yaşayan bir kördü. Ve kendisini tedavi edebilecek birisiyle karşılaştığında haykırışıyla yalvardı. Hatta paltosunu, abasını bırakıp onu çağıran, onu kurtarabilme gücü olana karşı koştu ve sonunda iyileşti, gözleri açıldı. Bugün başka bir körden söz edeceğim. Başka bir kör dileniyor. Bugün etrafımızda dilenen çok insan tanıyoruz. Bu kör dilenci hayatını artık kanımsamış. Demiş ki ben kör doğdum, kör olarak yaşayacağım. Beni ilgilendiren midemi doldurmak. Beni ilgilendiren günlük üç beş sadaka toplayıp sabah olsun yiyeyim, içeyim, kuru ekmek ne gelirse akşam yatayım, öbürsü gün gene uyanayım, gene dilenerek hayatımı kazanayım, akşam yatayım. Kör hayatından memnun böyle dilenirken ne haykırış var ne bir istek var. Dikkat edin, etrafımızdaki bugün de dahi dilenciler ellerini avuçlarını uzatıp haykırmadan etmeden bekliyorlar. Bekliyorlar bir şey. Birkaç kuruş atmayı bekliyorlar. İsa gene bu körün önünden de geçiyor havarileriyle. Körlerin, onu kör olarak gören İsa'nın yanındaki elçiler İsa'yı sorguluyor. Diyor ki bu adam niçin kör oldu? Bu adam niçin kör doğdu? Biz de sorguluyoruz. Anne babasının günahları için mi? Yoksa kendi günahları sebebiyle mi? İsa'nın orada cevabı kesin. Ne anne babasının günahları sebebiyle ne de kendi günahları sebebiyle. Tanrı'nın insanları sevdiğinin, onları terk etmediğinin ve Tanrı'nın şanı gözükmesi için bu insan kör oldu.
Ve İsa bu körün önünde duruyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? Yere tükürüyor. Yerde tükürdüğü toprağa çamur yapıyor. Belki birkaç kez tükürüyor. Alıyor o çamuru, pat pat gözlerine sürüyor. Ve kör birdenbire gözleri bulanık bir şekilde sadaka beklerken bir de yüzünün kirlendiğini görüyor. Ne yaptın bana diyor İsa'ya belki. Diyor git Siloe mabedin, o dönemin mabedin havuzunda yıkan. Bu kadar. Ve kör öfkeyle o mabete doğru giderken kim bilir öfkesi yıkanma arzusunda. Çünkü yüzü gözü çamur içinde. Üstelik dilenirken orada kaybettiği vakti de düşünüyor. Tam da saatiydi. Kim bilir bana kaç kişi para atacaktı. Aklı parada. Aklın nerede? Aklım nerede hayatta yaşarken? Aklım kaybettiğimiz zamanda zamanımız yok. Doğru. Çünkü zaman ölüm zamanı. Her geçen gün biraz daha sona yaklaşıyoruz. Oysa ben diyorum ki son değil, ölüm başlangıç. Köre dönelim. Yıkandıktan sonra birdenbire gözleri açılıyor. Gözü açılan bir insan neyi görmek ister önce? Vardıysa annesi, babasını, çocuklarını, yakınlarını onlara koşuyor. Şaşırıyorlar. Değneksiz geldi. Görüyorum diyor. Kim iyileştirdi seni? Seni kim iyileştirdi? Körlüğünden seni kim özgür kıldı? Diyor ki işte bir adam. Önce ailesine koşuyor. Sonra ailesiyle birlikte onu iyileştireni teşekkür etmek için, şükretmek için koşuyor ve İsa ile karşılaşıyor ve ona şükrediyor. Burada imanı onu kurtarmadı. Öbür körde İsa demiştik imanın seni kurtardı yalvarışla. Bu körü Tanrı'nın merhametinin yeryüzünde körleri terk etmediğini görebilmek için kurtardı. Şimdi diyeceksin bu hikaye benimle alakası ne? Tam da senin hikayen. Tam da benim hikayem. Tam da çocuklarımın hikayesi. Körlüğümüze razı dilenirken bizi iyileştirecek biri olduğunu anlamıyoruz bile. Belki de yılbaşı gecesini hala amcamla, eniştemle, dayımla dargın geçirdik. Oysa Rab bizim gözlerimizi açmak istiyor. Diyor ki ben bugün senin gözüne çamur sürdüm. Ta ki ihtiyaç edip hissedip yıkanasın ve görebilesin. Etrafında seni seven kaç kişinin olduğunu görebilesin. Eğer bunu göremiyorsan sen ne kadar kin ve nefret dolu bu hayatını yaşadığını görebilmen için. Eğer biz hayatımızı kin ve nefret dolu, dargınlıklarla, kırgınlıklarla yaşıyorsak, karşımızdaki adamı aslında sevdiğimizi, biz sevmesek bile Tanrı'nın onu sevdiğini nasıl göreceğiz? Eğer gözlerimiz körse birisinin gelip o gözlerimizi açması lazım. Dolayısıyla biz de bu kanalda her birinizin gözüne bir çamur sürdük.
Çamurlu yaşamanın, günah içinde yaşamanın, sevgisiz yaşamanın sizi dilenmeye mahkum ettiğini görmeniz için. Ama eğer birdenbire gözlerimiz açılırsa, hayatın gerçek anlamını, yaşamanın tadını anlarsak, o zaman yaşam şimdiden bizler için yaşanılır, güzel olacak, sevgi hayatı olacak, sevebilmeye başlayabileceğiz. Körlüğümüzün giderilmeye ihtiyacı var. Burada giderecek bizlerdeki içimizdeki duyguları ortaya çıkarmaya hazır olan, bunun için sizi izleten, bir saniye gözlerinizi kapatın rica ediyorum. Kapatın gözlerinizi. Kapatın, kapatın. Sen de kapat. Sen açık bıraktın, sen de kapat. Kapatın gözlerinizi. Karanlık çok kötü bir şey. Karanlık çok kötü bir şey. Açtığımız zaman karanlıkta kalmadığımız için içimizden şükrediyoruz. O halde bu yeni yılda uyandığımız her günde büyük bir haykırışla, büyük bir şükranla Tanrı'ya şükredebiliriz. Tanrım, sana şükrediyorum ki sen benim bu dünyada kör gibi dilenerek yaşamama müsaade etmiyorsun. Bana bir müjde getiriyorsun. Bu müjdeyi aldınızsa artık kör gibi yaşamayabiliriz. Artık özgür gören, sevdiklerimizi görebilen, bütün art niyetleri, yargıları, ön yargıları ortadan silip atabilecek güçlü olabileceğimizi hemen bu kanalda Costa size söyledi diye yarın yapabileceğini zannetmeyin. Yapmaya başlayacaksınız. Kaynananı sevmeye başlayacaksın. Oğlundan nefret etmemeye başlayacaksın. Sen de babandan, sen de annenden. Bu kanalda izlediğimiz bunlarla beraber Tanrı kalplerimizi yumuşatacak ve ona gelebilmemizi sağlayacaktır. Sevgiyle kalın, aydınlıkta kalın, kör kalmayın. Sağlıkla kalın.